Minişler Benim Günlüğüm Part 1. Teşekkür ederim anneciğim. Sonunda bir eksik parçayı daha alabildim. Neyse. <laughs> Çanta koleksiyonum bitmek üzere. Birkaç tane daha çantam kaldı. Şu çantamı da alayım. Bakalım bu kitaplığa sığacak mı? Taştı. Bu güzel olmadı burada. Neyse eski yerine koyalım bunu. Üf. Kızım ben çıkıyorum. Anne nereye? Ben de gelmek istiyorum. Olmaz kızım. Nedenmiş? Çünkü ben güne gidiyorum. Sen orada sıkılırsın. Özür dilerim kızım. Ama onu sana bir şekilde telafi edeceğim. O zaman bana çanta koleksiyonumun eksik parçalarını al. Sadece bir parçasını alabilirim. Anne o zaman ben de geliyorum. Hadi çıkalım. Hayır kızım. O zaman eksik parçaları alacaksın anneciğim. Tamam. Bye bye. Bye bye. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Yalnız gelirken al. Tamam. Evet, çıktı. Neredeydi benim günlüğüm? Şuradaymış. Telefonum nerede? Öf, burada yok. Çantada kalmış. Ouch. Her şey döküldü. Ha, burada. Aa, bu da buradaymış. Bunları toplayayım şimdi. Tamam. Ama iki tane telefonum var. Olsun, birini de okulda kullanırım. <laughs> Bu nasıl olsa Samsung Galaxy 2. Bu ise iPhone 5. Tamam. Telefon nerede? Şuradaymış.
Sonunda masamın başına geçebildim. <laughs> Sır kitabı. Ay, yani benim günlüğüm. Bugün <laughs> çok güzeldi. <laughs> Annem az sonra of. Günlük işte. Annem az sonra minişler çanta koleksiyonumun geri kalan parçalarını getirecek. Tamam. Geri kalanını da sonra yazarım. Kilitleyeyim. Nasıl olsa parmak iziyle çalışıyor. İşte. <laughs> Öf. Birazcık dışarı çıkayım. Öf, telefon düştü. Miniş Taksim'e gideyim. O Miniş Taksim'e varmışız bile. Ve sonra da ödevimi kaybettim. Gerçekten mi? Evet ama sonunda buldum. Yani kardeşim buldu. Neyse, hoşça kal. Bay bay. O, geçebilir miyim? O, bir dakika. Aa, çok sıkışık. Uf. Tamam, geçebilirsiniz. Merhaba kıskaç, merhaba Böğürtlen. Hoşçakalın. Böğürtlen mi? Böğürtlen. Ne haber kanki? İyidir senden. Vallahi annem bana çanta koleksiyonunun diğer parçalarını da, eksik parçalarını da alacak. Gerçekten mi? Bende var. İstiyorsan vereyim. Yok. Annem bana alacak. Seninkilerden boşu boşuna eksik. Yani eksik şey yapmayayım yani. Hı, tamam. Gel gezelim hadi biraz. Ben de onu düşünüyordum zaten. Hadi. <laughs> Oh. Geçebilir miyim? Aa, bir dakika. Tamam. Taksim'den döndükten sonra, yani Miniş Taksim'inden. Tamam, hoşça kal kıskaç. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.
Of. Çok güzel bir gündü. <laughs> Çikolatayı gördüm ama merhaba diyemedim. Mesaj atayım. Telefonum neredeydi? <gasps> Telefonum yok. Olamaz. Hayır. Hayır. Telefonum Taksim'de mi düşürdüm yoksa? Hemen bakmalıyım. <laughs> Kız kaç, kız kaç. Ne oluyor Böğürtlen, ne oldu? Ya telefonumu kaybettim. Hem de Taksim'de. Ne? Çabuk koş. Ben de öyle düşünüyorum zaten. Burada nasıl bulacağız? Aynen. Şurada bir güvenlik görevlisi var. Gel ona soralım. Benim aklımdan da o geçmişti. Çok üzüldüm. Güvenlik görevlisi de bilmiyor. O zaman mecburen kendimiz arayacağız. Uf, hadi gel. Dönelim neyse. Bir tane daha telefon var nasıl olsa. Ama giden gelenin, ay, giden eskisinin yerini tutmaz ki. Haklısın ama ne yapalım artık. Olacak öyle. Hem bu ne ki? Sen halimize şükret bizim. iPhone'umuz vardı da kaybettik. Bir tane daha alırız. Neyse gel hadi. O, tamam. Bir dakika. Bu senin telefonun değil mi? Birdland. Telefonunu buldum. Birdland? Birdland. Gitmiş. Ah. Annesini arayayım da haber vereyim bari. Alo Birdland. O bayan, neyse bayan işte. Yani Birdland'in annesi. Birdland nerede ki? Çıkırt. Anne ben geldim. Kızım sen buradasın ama telefonun beni arıyor. Ne? Kim var telefonda? Çık çık çık. Tamam kızım. Alo. Böğürtlen, ben telefonunu buldum da baktım sen gitmişsin hemen. Ben de arayayım, anneni arayayım dedim. Yani.
Kıskaç. Çok teşekkür ederim. Neredesin? Ben geleyim, sen yorulma. Çok anlamsız oldu. Neden biliyor musun? Çünkü benim yolum, benim evimin yolu senin evinin yolunun üzerinde olduğu için. Neden boşuna sen yoruluyorsun? O da senin dediğin daha anlamsız yani. O da var. Neyse, senin dediğin gibi yapalım o zaman. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Hadi kapat sen. Tamam. Bip. Dıt dıt dıt. Şimdi bunu Böğürtlen'e götürelim. Ne kadar da çok sevindi. Aa, hoş geldin. Ha, o odasında. Tamam, yanına gidebilir miyim? Tabii ki de. Anne, kim geldi? Kıskaç mı geldi yoksa? Evet kızım. Bak telefonunu getirdim. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Önemli değil. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Sen de benim en iyi arkadaşımsın. <laughs> Neyse ben gideyim. Olmaz. Seni böyle bırakmam. Gel istersen annem yemek yapsın yiyelim. Gerçekten gitmem lazım. Baksana havaya, çok karanlık oldu. O da var ama birazcık kalamaz mısın en azından? Hayır, kalamam. Ama ben sana da sen bana iyilik yaptın, ben de sana iyilik yapmak istiyordum. Bana şu anda yapabileceğin en büyük iyilik beni serbest bırak. Özgürlük yani. Tamam. Seni özgür bırakıyorum. Serbest kalabilirsin. Nihayet öğretmenim, sağ olun. Bir şey değil. <laughs> Hoşça kal. Bay bay. Dur ben de geleyim. Bay bay. Hadi yarın görüşürüz okulda. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Canım arkadaşım ya. Gitmiş telefonunu bulmuş. Ben olsaydım öyle bir şey yapmazdım yani neredeyse. Neyse. <laughs> Bunu hemen günlüğe yazmam lazım. Ama önce şu telefonu bir koyalım. Ya da doğru düzgün bir yer bulalım şuna. Şurada dursun. Of. Ama ben buraya yine aldığı, annemin yine aldığı şeyi koyacaktım. Olmaz. Burada durmasın. Masamın üstüne koyayım. İşte burada dursun. Hemen bunları günlüğe yazmalıyım. <laughs> <laughs> Parmak izim bu. Hadi açıl sevgili günlük. Ama ben bu sayfada değildim. Öf. Bu sayfadaydım. <laughs> Sevgili günlük. Kızım. Efendim anne. Kızım niye öyle konuşuyorsun? Anne çok korkuttun beni ya. Niye öyle aniden geliyorsun böcü gibi? Yani. Kızım böcü gibi geldiğim yok. Ayrıca al şu çantaları. Çanta mı? Çanta. Tamam kızım. Anne yeter ama öpmem lazım seni bok. Tamam kızım yeter. Al şu çantaları. Tamam. <laughs> Turuncu ve sarısı da oldu. Kızım yat. Ödevini yapıp yat. Tamam. Zaten bütün günüm Taksim'de geçti anne. Ne Taksim'i? Telefonumu orada kaybettim de. Ha, tamam. Ben de bir aralar kaybettim. Hatta bir tanesini kaybettim. Bulamadım. Yerine başka telefon aldık. O aldığımız yeni telefonu da kaybettim ama onu buldum. Ha, tamam. Şunları koyayım. Ama kitaplığımda yer kalmamış. Burayı düzenleyeyim biraz. Şunu şöyle koyalım. Gel bakalım sen. Dolabı düzenledikten sonra, yani kitaplığı. Çok güzel oldu. Fıstık sen orada dur. Ara sıra inersin. Mi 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 mi. Dibi dibi dibi. Uyanığa bak. Yatakta ben yatacağım. Sen burada yatacaksın. Ya da sana yuva getiririm ben. Şuraya da günlüğümü koyarım. Günlüğüm yarım kaldı. Hemen bitir. Açıl bakalım günlük. Tamam. Bugün annem bana almak için dışarı çıkmıştı ve sonra Taksim'e gittim. Günlük yazmayı bitirdikten sonra.